İyi akşamlar güzel gençler. Biliyorsunuz Cuma günü deneme sınavı var. Ondan sonra da otuz bir Mart'ta yazılımız var. O zamana kadar okula gelemeyen arkadaşlarınız için biraz video çekeceğim. Şimdi önce bir ekran paylaşımı yapalım. Evet. Canan hocamın notlarıyla başlayalım. Şimdi karışım, karışımların ayırma metotlarından. Karışım ne demek? İki ya da daha fazla bir maddenin kendi özelliğini kaybetmeden. Bu işte tuzlu su, şekerli su, alkollü su. Kesinlikle özelliği kaybolmayacak. Hatırlayın, bileşikler iki farklı madde bir araya geliyordu ve özelliğini kaybediyordu. Ama karışımlar kaybetmez. Şuradan bir de kalem alayım kendime. Evet. Fiziksel değişimler sonucu oluşur. Şekerin suda çözülmesi gibi. Fiziksel yollarla kendini oluşturan maddeler ayrılır. Bunlar birazdan karışımlara ayırma metotlarını söyleyeceğiz ve karışımlar saf değil. Çocuklar, saf olan maddeleri yazmıştık. Hemen şurayı isterseniz bir daha yazayım. Evet. Bebeler saftır. Bu ne demek? Bileşik ve elementler saftır ama karışımlar saf değildir. Karışımlar saf değil. Karışımın formülü ya da sembolü yok. Onların gösterilmez. Karışımlarda biraz oran vardır. İşte derişik dediğimiz yoğun. Yani bir bardak çaya beş tane şeker attınız, çok derişik. Seyreltik dediğimiz seyrek, yani az. Bir bardak çaya yarım çay kaşığı şeker attınız, o da seyrek oluyor. Silelim. Devam edelim. Evet, karışımlarımız iki türlü. Homojen karışım, heterojen karışım. Homojen karışımlarımız dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi gözükecek ve her tarafında aynı özellik olacak. Heterojen karışım dışarıdan bakıldığında en az iki farklı bir madde gibi gözükecek ve her tarafı aynı olmayacak. Hocam bunları e, unutuyoruz. Nasıl aklımıza kalsınız? Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Hı. Homojenin O'sunu alalım. Bakın O harfi her tarafı aynı. Pürüzsüz, düzgün, her tarafı aynı. Demek ki homojen. Her tarafı aynı. Heterojenin E'sini alırsak, şöyle alayım, bir de şöyle E yazayım. Nereye yazayım? Şuraya yazayım. Heh. E. Büyütelim. Bak. Büyük E. Küçük E yazarken de büyük E yazarken de farklılık oluyor. Her tarafı aynı değil. Ama O harfi her tarafa aynı. Homojen. Her tarafı aynı. Devam edelim. Şimdi kaydırdığımda hmm, şunları silmem gerekecek.
Evet. Karışım oluşturan maddelerin her biri karışım içinde dağılması aynı ise bu tür karışımlara homojen karışım denir. Çözünme olayı da gerçekleşir. Çözünme sonucu oluşan karışımlara çözelti denir. Homojen karışımın diğer adı çözelti. Çözelti. Homojen karışımların diğer adı çözelti. Tuzlu su çözeltisi, şekerli su çözeltisi, şerbet çözeltisi, çözelti. Neler var? Hava. Hava çocuklar oksijenin azot içinde çözünmesini kabul ediyoruz. Çünkü azot miktarı çok fazla ve her tarafta havayı e, aynı kabul ediyoruz. Yani sınıfta parmak kaldırıp da hocam ben bu arkadaşı sevmiyorum çok konuşuyor diye yer değişikliği talebinde bulunabiliyorsunuz. Hocam arkadaştan göremiyorum diye yer değişikliği talebinde bulunabiliyorsunuz. Ama şunu diyemezsiniz. Hocam orada bol oksijen var ben oraya geçmek istiyorum diyemezsiniz. Çünkü hava homojen bir maddedir. Her tarafta eşit miktarda oksijen, eşit miktarda azot vardır. Devam edelim. Heterojen karışımlar nedir? Şöyle heh, silmek zorundayım. Heterojen karışımlar her tarafı aynı özelliği göstermeyen. Mesela kahve. Kahvenin dibinde telvesi vardır. Üst taraf kahve, dibinde telvesi vardır. Ayran. Ayranı çalkalamadığınızda dibine yoğurt çöker, üst tarafta suyu vardır. Salata. Salatada domatesi, biberi, soğanı görebilirsiniz. Hatta mesela yeşil biber acı ayırabilirsiniz rahat bir şekilde. Ya da bana şu salatanın soğansız kısmından koy diyebilirsiniz. Zeytinyağı ve su. Su daima yoğun olduğu için altta, zeytinyağı daima yukarıdadır. Süt. Sütün kaymağı daima yukarıdadır. Çünkü kaymak yağdır. Kaymaktan tereyağı da yapılır. Kumlu su. Kum daima aşağıda, su daima yukarıdadır. Ya da mesela atıyorum anneniz nohut yemeği yaptı. Şunu diyebilirsiniz. Anne bana sadece suyundan koy. Hemen kepçeyi tencerenin üst tarafından alır. Sadece suyu gelir. Anne bana tanelerinden koy, suyunu süz. O hemen dip taraftan taneleri alıp suyunu süzebilir. Heterojen karışım da bu. Ee, şurada bir tane de şey vardı. Onu paylaşmak istiyorum. Homojen karışım örnekleri. Şimdi ekranda var mı yok mu bilmiyorum. Paylaşımı durdurayım. Tekrardan açayım.
Evet. Bunlar homojen karışımlar. Tuzlu su, şerbet, maden suyu, metal para, deniz suyu, deniz suyu da tuzlu sudur, sirke, gazoz. Mesela şimdi diyebilirsiniz ki hocam ama ben gazoza baktım dışında böyle kabarcıklar var gibi. İki farklı madde var gibi geliyor bana. Peki o zaman şöyle söyleyelim. Gazoz doldurulacak. Bana sadece şekerli su kısmını doldurun. Baloncuk istemiyorum. Yapabiliyor musunuz? Hayır. Ya da kolonya. Ya işte bugün cuma namaza gideceğim. Alkol kısmından değil de sadece su kısmından alabilirim. Öyle diyemezsiniz ki. Kolonya alkollü sudur. Hoş bu alkol zaten namazda engel değil. Petrol. Petrol her tarafı karışık. Çelik, demirle karbon karışımıdır. Lehim. Buna bilezik de koyabiliriz. Bilezik altın ve bakır karışımıdır. Lehim dedik. E, pirinç. Pirinç kapı kolları. Hani yediğiniz pilav değil, kapı kolları. E, tamam. Bir de heterojen karışıma geleyim. Nerede? Şu. Evet. Heterojen karışımlara gelelim. Zeytinyağlı su, mayonez, süt, ayran, çamur, kan. Kan da heterojendir. Çünkü kan beklediğinde kan hücreleri dibe çöker. Su, e, serum kısmı yukarıda kalır. Kireçli su, heterojen karışım, deodorant. Bakayım. Yok, bunları geçelim. Devam ediyorum. Evet. Çözelti dedik. Çözelti homojen karışımdır. Çözücü ve çözünen vardır. Çözücü madde miktarı fazla olandır. Çözünen içinde az olandır. Hava örneği verdim. Havada azot miktarı çok olduğu için çözücü azottur. Çözünen oksijendir. Ee, burada çözünme olayı birbirine içine dağılmadır ama küçük bir hatırlatma. Suyun miktarı az bile olsa, suyun miktarı az bile olsa su çözücüdür arkadaşım. Çözüm hızını etkileyen faktörler. Bunu aslında güncel hayatta biliyorsunuz. Şimdi bunu göstermeden şöyle soruyordum ben. Çocuklar, çayınız sıcakken mi şeker hızlı çözünür, soğukken mi? Hocam sıcakken. Peki çayınızı karıştırırsanız mı daha hızlı çözünür yoksa karıştırmazsan mı? Hocam karıştırırken. Peki toz şeker mi daha hızlı çözünüyor, küp şeker mi? He, haliyle toz şeker daha hızlı çözünüyor. Bu üç tane faktör çözüm hızını etkileyen faktördür. Bunu niye veriyorlar? Bağımlı, bağımsız ve sabit değişkeni anlayabilmeniz için veriyorlar. Şimdi bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenle örnek verelim. Ee, yazı ve metin. Mesela heh. Anneniz dedi ki mi denemede beni full yaparsan pasta yapacağım. Evet. Şimdi burada kontrol edilen değişken, bunun diğer adı şeydir. Sabit değişkendir çocuklar. Yani değişmeyen. Hemen en kolayı bu. Bunları yazalım. Burada değişmeyen ne? Bir, deneme. Deneme değişmiyor. İki, sen. Üç, annen. Yani bağımsız. İster yap, ister yapma. Bağımsız nedir? Feni full yapma. İster yap, ister yapma. Bu sana kalmış. Özgürsün. Peki bağımlı değişken ne? Anneni göndün. Anne hadi pasta yap. Bir dakika. Fen full mü? İşte bağımlı değişken bu. Pasta yapması. Yani bir e, şarta, koşula bağlı olması. Bağımlı değişken şart ve koşula bağlı olması. Evet. Bunu not alabilirsiniz videoyu durdurup. Bir örnek daha yapalım. Bağımlı, bağımsız ve sabit değişken için. Önce Türkçe olarak anlarsanız fen kısmı zaten kolay. Sildim. Bir örnek daha yapalım. Ee, denemede ilk elliye girenler Ankara'ya gidecek. Evet. Şöyle yaptık. Tamam. Burada kontrol edilen yani değişmeyen. Değişme nedir? Deneme. Evet. Başka? Denemeye girmen değişmez. Rakam. Rakam değişmiyor. İlk elli her türlü var. Değişmiyor. Bağımsız. Bağımsız. Sana kalmış. İster yap, ister yapma ya da sana sormadan. İlk elliye evet. İlk elliye girmen. Canım istemedi. İlk elliye girmek istemedim. Olabilir. Bağımlı değişken ne? Otobüs geldi. Herkes biniyor. Müdür bey kapısında bekliyor. Dedin ki hocam ben de binebilir miyim? Sana soracağı şu. Ankara'ya gitmek istiyor musun? Evet. O zaman ilk elli demişsin. Gitmek. Ankara'ya gitmek bağımlı değişken. elli birinciysen gidemiyor. Ama ellinci ise gidebiliyorsun. Evet. Bunu sildik ve küçültüp şuradaki örneğe gelelim. Şimdi fen boyutu. Şu ikinci kısmı inceliyorum. Kontrol edilen değişken ama biraz daha küçülteyim.
Hı, tamam. Kontrol edilen değişken. Şurası zorlar mı? Altına yazayım. Şöyle yazayım. Evet. Ne? yüz mililitre su. İkisinde de aynı. Başka? Toz şeker. Hatta şöyle yapayım. Şeker. Tanecik boyutu. Çünkü ikisi de toz. Artı şekerin gramı diyeyim buna. Hatta biraz kıyak isim söyleyeyim. İkisi de toz şeker olduğu için çözünenin cinsi. Çözünenin cinsi. Biri şeker, biri tuz olabilirdi. O zaman çözünen farklı olurdu. Başka on gram dedik. Toz şekerler dedik. Şeker dedik, su dedik. Evet, bunlar kontrol edilen. Bağımsız. Şurada baktınız ne değişti? E, hocam biri otuz derece, biri kırk derece. E, o zaman sıcaklık. Sıcaklık bağımsız değişken. Peki bağımlı değişken ne? Hemen söyleyelim. E, bu sıcaksa toz şeker bunda daha hızlı çözünmez mi? Çözünme hızı da bağımlı değişken. Evet, notunuzu aldıysanız silmek zorundayım. Buharlaştırma metodu. Buharlaştırma metodu tuzlu su. Yani sudan tuz elde etmek. Biraz olmadı. Deniz suyundan, tuzlu sudan su elde etmek, tuzu da ayırmak için kullanıyoruz. Bunu genellikle e, denize kıyısı olup su az olan ülkeler, suyu az olan ülkeler kullanabiliyor. Bakalım deniz suyundan tuz elde edebiliyoruz, su da elde edebiliyoruz. Bildiğim kadarıyla İsrail öyle yapıyor. Çünkü sulama için suya ihtiyacı var. Sütü buharlaştırmak, süt tozu elde ediyorlar. Şeker üretimi, pestil, salça, reçel, marmelat e, kaynatacaksın. Hatta, hadi o da bizden olsun. Mesela ne yaptınız? Tarhana çorbası. Ne yaparlar? Bol bol kaynatırlar. Suyu biraz buharlaşır. Böyle yoğun, kıvamlı. Yoğun demek derişik. Hemen onu da söyleyelim yeri gelmişken. Derişik eşittir yoğun. Yani bir bardağa yedi sekiz bar şey tane şeker atmak. Derişik. Seyreltik Adı üstünde seyrek. Seyreltik, seyrek. Bunu da not olarak alın. Devam edelim. Birazdan görsel kısmına geçeriz. Bu bitmiş. otuz numara. Damıtma. Damıtma dediğimizde çocuklar kaynama noktası farkı. Bu önemli. Zaten bunun fix örneği var. Bir, petrol. Şöyle göstereyim. Bir, petrol. İki numarada alkollü su. Okuyalım. Sıvı sıvı çözeltilerin ayrılmasında kullanılan bir yöntemdir. Çünkü kaynama noktası farkı olacak. Ee, bu yöntemde sıvıların kaynama noktası birbirinden farklı olmasından yararlanılır. Sıvılar kaynatılır. Kaynama noktası düşük olan önce buharlaşır, diğeri de sonra buharlaşır. Alkollü su, petrol rafinine damıtılarak benzin, motorin, L P G elde edilmesi. Onu birazdan internet sayfası açtım, orada göstereceğim. Yoğunluk farkı dediğimizde fix bir örneği vardır. Zeytinyağlı su. Zeytinyağı yukarıda, su aşağıdadır. Başka abartabiliriz. Yoğunluk farkını yüzdürme, talaş ve su. Onu da kullanabiliriz. Okuyalım şurada. Örneğin su ve zeytinyağı dedik. Bir de bunlar için ayırma hunisi var. Onun da resmini birazdan göstereceğim. Yüzdürme metodu kum ve talaş. Güzel. Başka ayırma metodumuz eleme. Un elenir. Çocuklar unu elediğimizde bu köyden aldığınızda içinden toz, toprak gibi, toz demeyeyim de taşlar, işte saman parçaları çıkabiliyor. Ee, unu eleriz. Hem elenerek unla yapılmış olan pasta börekler daha iyi oluyormuş. Süzme, e, çayı süzüyorsunuz. Ondan başka yoğurdu da süzebiliyorsunuz. Süzme yoğurt elde edebiliyorsunuz. Dinlendirme, bununla ilgili bir anı anlatmıştım ben kendi öğrencilerime. Diyarbakır'dayken e, suyumuz yoktu. Tankerle su getirtiyoruz. Yağmur yağmış, çok güzel. E, tankerle su, e, tankerdeki su çamurlu. Lojmana aldık. Bayan öğretmenlerimiz çamurlu suyu görünce almadılar. Biz de bayram ettik. Aldığımız, yani depoladığımızın iki katı kadar su depolayabilmiştik. E, neden depoladık? E, çünkü çamurlu su beklediğinde, yani dinlendirildiğinde toprak dibe çöker. Su pırıl pırıl üstte kalır. Mıknatıs, mıknatısı gördüğünüzde demir. Demiri hop çekecek. İşte demir tozu kükürt olabilir. İşte samanlıkta iğne aramaktan hani bahsederler ya, dev mıknatısın varsa tut hop iğne gelir. <laughs> Yani ne gerek var ki uğraşmaya. Paylaşımı durdururum. Bir internet sitesi açmıştım. Nerede? Şu. Evet.
Şu damıtma. Alkollü su. Bakayım. Hmm, yok. Bu önce buharlaştırmayla başlayayım. Heh. Buharlaştırma. Tuzlu su elde edilmesi, salça, marmelat. Su buharlaşacak arkadaş. İşin tüyosu bu. Bakın. Güzel. Damıtma. İki örneğimiz vardı. Birincisi alkollü su. Şurada olduğu gibi. Suyu kaynattık. Tıp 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 tıp. Önce alkol, sonra şu e, beheri kenara alıyoruz. Bir daha yenisini koyuyoruz. Ondan sonra da su. İkinci örneğimiz tabii ki petrol. Petrolü damıttığımızda önce L P G, sonra benzin, jet yakıtı, motorin, fuel oil, madeni yağ, asfalt diye ayrılıyor. Ayırma hunisi de gösterelim. Ayırma hunisi bu. Tabii evinizde bu olmayacağı için şurada vanamız var. Açıyoruz. Su geliyor, geliyor, geliyor. Suyun bittiğini gördüğümüzde vanayı kapatıyoruz. Ayırma hunisi bu. Yoğunluk farkı dedik. Şu yüzdürme, talaş, su ve çakıl rahat bir şekilde ayırabiliyoruz. Savurma metodu buğday ve samanlar için kullanılır. Böyle rüzgara, rüzgarı yandan alırsınız. Şöyle savurduğunuzda buğday taneleri daha yoğundur, ağırdır. Karşıya gider. Samanlar ise böyle rüzgarın götürdüğü yere uçar gider. Yüzdürme metodunu az önce göstermiştik. Mıknatıstan da bahsettik. Ha, süzme. Makarnayı da süzmeyerek, çayı da süzerek ayırabilirsiniz. Eleme dedik. Şu, onu eleyelim. Hatta e, marketlerden alınan unlar da elenir. O da ekstra bilgi olsun. Eğer un sıcakta çok kaldıysa topaklaşır ve topaklaştığında içinden e, canlılar çıkabiliyor. Bu da size söylemiş olalım. Bunlar biraz fazla çözünürlük farkı dedik. Bunun için mesela ne yaparsınız? Kum, tuz. Bunu nasıl ayırırsın? Su eklersin. Tuz suda çözündü. Süzersin. Hop, kumu ayırdık. Tuzlu suyu da buharlaştırdın mı tuzu da ayırdık. İş tamamdır. Erime noktası çinko ve kalay. Buradan da şey yapmış. Elektriklenme, sürtünme ile elektrik yükünü kazanan plastik, cam gibi maddeler çeker. Bakın burada şeker ve kükürt tozu karışımından kükürt daha hafiftir. Böyle bunun kalem nedir ama bunu pek e, görmemiştim ders kitabında. Evet. Şimdi bunu ayrı dinlemek isteyenler için ha bir şey daha verelim. Kalbimiz kadar temiz bir sayfa açalım. Önce Şöyle bir çizim yapsam. Bir, iki, üç. Bir de şöyle bir boyasam birazcık içine. Heh. Şöyle bir suyum var. Şöyle bir suyum var. Biraz abartmışız ya. Şunu tık sildim. Bir tane daha açayım. Hı. Tamam oldu. Şöyle bir suyum var. Miktarları yazayım. Bunda ne kadar olsun? Bunda elli. elli gram su olsun. Şey mililitre su olsun. Mililitre su. Güzel. Bunda ne kadar olsun? yüz mililitre olsun. Bunda ne kadar? Bunda da yüz mililitre su olsun. Biraz daha şöyle yaparsak. Evet. Şimdi buna kırmızı renk yapayım. Şeker atalım. Ne kadar şeker atalım? İşte on gram. Şeker uzun ya. Tuz daha kısa yazılıyor. Olmadı. Şuraya yazayım. Güzel. Peki buna ne kadar atalım? Buna yirmi gram tuz attım. Buna ne kadar atalım? Buna da otuz gram tuz atalım. Şimdi diyorlar ki derişiklik. Bunu da siyah yazayım. Yoğunluk ya da değişik. Derişik parantez içinde yoğunluk sıralaması. Niye yazmadı? Heh. Yoğunluk sıralaması isteniyor. Buna bir numara, buna iki numara, buna da üç numara verdik. Şimdi şunlar kolay. Eşit miktarda su. Kalemi aldım. Eşit miktarda şunlar eşit miktarda su. O zaman şu daha fazla tuz varsa haliyle üç numara iki numaradan daha yoğundur. Maviyi kullanalım şöyle. Peki hocam bunlar için ne yapacağız? E bunlarda sular eşit mi? Hayır. Tuzlar eşit mi? Hayır. O zaman kısa yoldan eşitleyeceğiz. En kolayı suları eşitlemek. Bunu iki ile çarptığım takdirde sular eşitlendi mi? Şurası yüz oldu mu? O zaman burayı da iki ile çarpmak zorundayım. Hocam o zaman yüz su, yüz su, yirmi, yirmi, e bunlar eşit çıkar. Olur. Bunlar da eşit. Bitti. Bu da e, sorularda karşınıza çıkabilecek bir tür. Bunu da öğrenmiş olun. Evet. Karışımları homojen, heterojen ve ayırma metotlarını gösterdik. İyi akşamlar.